Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Space Flight Simulator'da Venüs'e gideceğiz. Sessiz olmalıyım birazcık çünkü burada yani burada biraz sessiz olmalıyım. Videoda pek sesim çıkmayabilir. Yeni roket yapa basıyoruz. Continue build'e basıyoruz. Şöyle fırlat. Şimdi Venüs'e gideceğiz. 2-3 güne olabilir demiştim. Ama hazırlandım yani. Bugün olabilir. Şimdi başlayalım. Buradan o roketi görebilir miyiz? Görmemiz çok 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 zor, onu biliyorum ama. Yok, gözükmüyor. Yani şu şey gözüküyor mu diye roketler gözükmüyor. Dönelim. Şöyle bir şey olsun. Zamanı hızlandırabildiğimiz kadar hızlandıralım. Tamam, bir şuraya kadar time warp yap. Aynen, şu anda basacağım direkt. Bas çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar şu anda bu şekilde gidiyoruz. Onlar çarpışacak mı? Sıyırdılar bu arada. Cidden sıyırdılar. Az kalsın çarpışıyorlardı. Şimdi biz bununla çarpışmayız ya. Aynen çarpışmayız. Sadece bir dakika görebilir miyiz? Ah gördüm. Vallahi gördüm. Hızlı bir şey geçti şurada. <clears throat> Siz de görmüşsünüzdür. Ve çok büyüktü. Bak aynı şey gene olacak. Ama bu sefer bir tık daha uzakta olacak. Yörüngemiz de kurulmak üzere bu arada. Bak gene bakacağım. Geliyor mu? Bir şey geliyor mu? Daha gelmedi. Yörünge kuruluyor. Ha, tamam, yörünge kuruldu. Bakalım görecek miyiz? <coughs> Arkadaşlar bu arada annemin okulundayım. O yüzden zaten sessiz olun dedim. Zil çalmasından da anladınız zaten. Lan. Ha, tamam doğru basmamız gerekiyor zaten. Böyle basıyoruz. Biz bu arada Venüs'ü targetlemedik değil mi? Tamam. Şimdi bakalım ne yapacağız? Basıyoruz şu anda. Dünyanın etki alanından çıktığı gibi şey yapacağız. Zamanı hızlandıracağız. Sonra da göreceksiniz ne yapacağımızı. Bu bir şöyle biraz zamanı hızlandıralım. Bu arada ay şurada, bizim yörüngemiz buraya doğru genişliyor. En azından iyi ki aya gitmeyeceğiz. Çünkü çok kötü yörüngelerimiz, baksanıza. Şimdi dünyanın etki alanından çıkacak bu. Tamam çıktı. Şimdi tamam. Transfer penceresiyle kovalamaca oynamayacağız şimdi. Oynayacağız. Hadi bakalım nasıl bir kovalamaca olacak acaba? Kim gelecek? O beni kovalıyor şu an ve çok hızlı geliyor. Aha kovalıyor beni, yakalayacak. Yakaladı vallahi. Tamam. Oha çok yavaşız. Pardon çok hızlıyız. Çabuk Yavaşlat ya. 5700, 5800'lerde bir şey olması gerekiyor. Basıyoruz. 5700 5800 arası olacak bence. Çünkü öyle olması gerekiyor. Basıyoruz, hadi bakalım ne kadar yakıt gidecek, ne kadar gitmeyecek. Çünkü yakıt bitiyor. 70, 60, 50, 40, 30, 20, hadi. Tamam. 70-80 yapıyorum ben bunu arkadaşlar. Bir dakika, şimdi şöyle. Tam böyle iyi. Şimdi şuraya kadar zaman hızlandır. Hadi bakalım. Gidiyoruz şu anda Venüs'e doğru. Aha. Yakıt ne kadar var? 4.7. Tamam, bas. Yettiği kadar şu an yavaşlamamız gerek. Tamam, yörüngemiz geldi. Yakıt bitti. Benim de arkadaşlar bu arada Venüs'te yavaş yavaş koloni kurmaya başlayacağım. Çünkü baya baya Venüs'e test yaptım ve çok başarılı oldu. Ben de artık videosunu çekeyim dedim. Şu anda bu yavaşlıyor. Gördüğünüz üzere bir de bir tane daha yörüngem var ama çok kötü bir yörünge. Garip bir şey.
Arkadaşlar bu küçüle dursun. Şöyle. Tamam, artık bu yavaş yavaş küçülüyor. Bu da daha hızlı küçülüyor. Bakalım ne olacak. Bu arada bizim roketi görebilir miyiz şu an? Yok, gözükmüyor. Uzakta biraz. Yani şunu demek istedim de gözükmüyor. O şu an yörüngede değil mi? Oha, yörüngeye bak, çok garip. Şimdi bunu bir 28, 25 yapalım. 24, 23. Birazcık daha arttıralım. 26, 25 yapalım. Tamam, 26. Şimdi şuraya kadar zaman hızlandır. <coughs> Dön ve bas. Şimdi yanmaya başladı. Ben bir bini şu ana kadar tam 1400 kilometre olduğunda ayıracağım. Hızımız. Biraz daha basalım. 2000 bakalım patlayacak mı? 1400. Şimdi gidebiliriz. Zaten patlayacak arkadaşlar, %100 yani. Venüs'ün atmosferi dünyaya yakın bir şey ve daha büyük ama dünyanınki daha güçlü. Kanıtı nasıl dersek dünyada ateş kalkanının derecesi 2500'ü geçiyor. Bakalım burada ne kadar olacak. Şu anda öyle. Arkadaşlar birisi girdi de sınıfa. Hemen hallettim geri. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere Venüs'ün atmosferi o kadar da güçlü bir şey değil ama güçsüz de değil. Çünkü 2000'den zar zor çıkarıyor galiba. 600, 700, 800. Çok lan bayağı güçsüzmüş. Yine zor çıkaracak herhalde lan. Çok yani yavaş ilerliyor. Atmosferin yarısına geldik. Hızlanmaya başladı bak biraz. 2500'e geçecek mi o önemli. Aynen 1500 falan anca yapıyor. 2000 yapmaz. Bayağı zorlanır yani. Yapmaz abi. 1650, 1700. 1700 veya 1800'de takılı kalacak bence arkadaşlar.
1800 diyorum ben. Tam 1799 oldu. Ama arkadaşlar Venüs'ün atmosferi Mars'ın atmosferinden kat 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 daha güçlü. Çünkü Mars'ın atmosferi 400'e zor çıkarıyor yani. Şu yakıt tanklarını zar zor patlatıyor. Ve full atmosferde. 500'e falan anca çıkartır. Şu an hızımız da yavaşladı gördüğünüz üzere. Venüs'e iniş yapılıyor. Ya Venüs'ün bu rengi çok kötü ama şu rengi çok iyi. Şimdi haritadan bir bakalım neredeyiz? Böyleyiz. Tamam. Şu paraşütleri bir hazırlayalım. Bir kere daha hazırlayacağız. Basın hadi. Şimdi şunları bir aktifleştirelim. 2500 olsun da. Ya bak şu rengi kötü ama şu rengi çok güzel Venüs'ün. Ama uzaktan bakıldığında böyle, yakından böyle oluyor. Bu rengini hiç sevmiyorum. Kahverengi olacak az sonra. Kahverengi değil de kahverengiyle gri'nin karışımı gibi bir şey olacak. Yaklaştıkça daha da kötü oluyor. Şu bulutlar var bu arada. Asit yağmuru yapıyor bunlar. Şimdi hangi gezegene baksak? Arkadaşlar gördüğünüz üzere güneşte benim bir yörüngem var bu arada. 12.975'e 13.351 çok zor yaptım. Hatta bembeyaz oluyor. Yani bembeyaz değil de sonlarına doğru gri gibi gözüküyor. Arkadaşlar bu Venüs videosunu da yaptığımıza göre bundan sonra şöyle bir şey yapacağım. Ay'a gideceğim. Ay'dan da Mars'a gideceğim. Öyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Bu kadar öyle bir şey yapabilir miyim bilmiyorum ama zor olacak bence. Ay'dan Mars'a gideceğim. Yani dünyadan Ay'a, Ay'dan da Mars'a gideceğim. Zor bir şey. Şu paraşütleri de açalım. Yani yarı koşumda, yani paraşütleri bu Venüs'te yarı koşumlandırırsak bile neredeyse patlamadan inebiliyoruz. Yani 5 ile falan iniyor. Hatta patlamadan iniyoruz ama ben gene de açıyorum. Yani ne olur ne olmaz diye. Tam açınca da 1.1 ile falan iniyoruz.
Merkür'de birkaç tane roketimiz var benim. 1, 2 yörünge var, bir de böyle var. 5 tane, pardon 4 tane var. Ama şu iki tanesini hileyle yaptım. Onu biliyorum. Şu iki tanesi benim yaptığım. Daha yapamayacağım büyük ihtimalle Merkür'üm. Daha var yani Merkür'e. Şimdi biz Venüs'ümüze dönelim. Bu yörüngeyi çok seviyorum. Çok garip bir yörünge. 69, yani 70 ile 9414 arası çok bir şey. Hatta 69'a geldiğinde Venüs'ün birazcık uzaklaşırsak Venüs'ün atmosferini görebiliyoruz. Şimdi şöyle bir zaman hızlandıracağım. Sonra bir 100 kilometre, 100 metre kala falan da paraşütleri tam açacağım. Şu an çok yavaş iniyoruz. Yani şu an bu hızla patlarız ama 3 milisaniyede, 2 milisaniye daha az hızla gitsek patlamayacağız. Yani yarı koşullandırılarak inebiliyorsunuz Venüs'e. Ama ben tam koşullandıracağım gene de. 100 metrede, 500'de yapabiliyorum ama ben 100'de yapacağım. Çünkü zaten çok yavaş iniyor. O kadar zamanımı yapmayacağım. Gördüğünüz üzere rengi kahverengi ile gri'nin karışımı ama kahverenginin daha üstün olduğu bir şey. Yani %80 kahverengi, %20 gri gibi bir şey veya %85 kahverengi, %15 gri. Ya böyle bir rengi var. Çok kötü. Kahverengiye çok yakın. Açık kahverengi gibi bir rengi var. Şimdi şunları da bir açacağız. Şimdi bir dakika ama. Bir dakika, 3.7'yi kendiliğinden açtı. Ben açmadım. Şu anda ve bir de şu an bunlara basarsam hayatımın hatasını yaparım. Neden derseniz paraşütleri keserim. O yüzden bunu sileyim. Kendiliğinden tam açtı zaten 200'de. <clears throat> 1.4 gidiyoruz gördüğünüz üzere. 1 kilometreye de mi ne ineceğiz? Çok hafif bir şey. Az bir şey yani. İnsan yürüyüşünden bile daha yavaş bir hızla iniyoruz şu anda. Şu anda değil de 1 milisaniye daha düşerse öyle olacak. Şu anda insanla aynı hızdayız. 1.2 olursa daha yavaş olacağız. Bakalım olacak mı? Galiba olmayacak. Şöyle yapsak belki olur. Yok, olmuyor. Aynen, insan yürüyüşü hızıyla iniyoruz da. Bir dakika. Ben şeyin üzerine indim. Bir az önce ayırdığım ateş kalkanının üzerine mi indim ben? What? Ben şunu bir patlatayım da. Yok lan, bunu değil.
Tamam, diğerini seçemiyorum. Çok zor. Of, of, buradan da seçildi. Aha, seçildi. Destroy. Tamamdır, bu şekilde iniş yapıldı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hatta şurada neler yapıldığını gösteriyor. Bak, 1000 metreye aşmışız. 5 kilometre açmışız. 10 kilometre aşmışız. 15 aşmışız. 30 kilometreye geçmişiz. Dünyanın alçak yörüngesine ulaşmışız. Dünyanın etki alanından çıkmışız. Venüs'ün etki alanına girmişiz. Venüs'ün yörüngesine yakalanmışız. Yani girmişiz. Sonra Venüs'ün üst atmosferine girmişiz. Sonra Venüs'ün atmosferinde en yüksek derecemiz 1799 olmuş. Sonra Venüs'ün alt atmosferine girmişiz. Ve Venüs yüzeyine iniş yapılmış. Yani inmişiz. Space Center diyorum. Ha pardon, destroy. Ya destroylamasaydım, bir dakika. 30 saniye geri alayım. Zaten indiğimiz için sıkıntı yok. Destroylamayacağım. Bir dakika, inelim tekrardan. Gördüğünüz üzere şeyin üstüne iniyoruz. Bunu bir destroy yapayım ben. 1.2 ile indik. Hadi bakalım. Arkadaşlar, burada böyle bir videomuzdu. Görüşürüz. Bay bay.